Başlık, Renkli Arabalar Yarışı. Giriş, sıfır sıfır ila sıfır sıfır otuz. Neşeli bir müzik başlar. Arka planda renkli balonlar ve parti süsleri görünür. Ekranda Renkli Arabalar Yarışı yazısı belirir. Sunucu, gülümseyerek. Merhaba çocuklar. Bugün renkli arabalarımızla çok eğlenceli bir yarış yapacağız. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bölüm bir, Yarışa hazırlık, sıfır sıfır otuz ila bir otuz. Çocuklar, çeşitli renklerdeki arabalarını hazırlarken gösterilir. Her bir arabanın kendine özgü bir özelliği vardır. İşte burada, her biri farklı renkte ve özellikte dört araba var. Kırmızı hız canavarı, mavi sualtı maceracısı, sarı güneş enerjisiyle çalışan araba ve yeşil doğa dostu. Ama dikkat edin, bu arabaların hepsinin bir sırrı var. Çocuk bir, merakla. Bu arabalar, yarış sırasında renklerini değiştirebiliyorlar. Her biri, belirli bir engeli geçtiklerinde farklı bir renge dönüşüyor. Bu renkler, onlara özel güçler kazandıracak. Bölüm iki, Yarış başlıyor. bir otuz ila üç. Çocuklar, arabalarını start çizgisine yerleştirir. Heyecan doruktadır. Hadi bakalım, yarış başlıyor. üç, iki, bir başla. Arabalar hızla hareket eder. Kırmızı araba hemen öne geçer. Ancak bir engelle karşılaşır. Kırmızı araba hızla öne geçti ama dikkat! Önünde bir su birikintisi var. Sualtı maceracısı mavi araba bu engeli geçebilir. Mavi araba su birikintisine yaklaşır ve aniden suya dalarak geçer. Renk değiştirir ve parlayan bir turkuaz rengine bürünür. Çocuk iki, hayranlıkla. Vay canına, mavi araba suya dalarak rengi değişti. Bölüm üç, Sıra dışı güçler, üç ila dört otuz. Yarış devam ederken, sarı araba güneş ışınlarından güç alır ve hızla ilerler. Ancak, önünde yüksek bir dağ vardır. Sarı araba, güneş enerjisiyle hızlanıyor. Ama dağ engelini aşmak için ne yapacak? Sarı araba, dağa yaklaşırken aniden parlayan sarı bir ışık yayar ve havalanarak dağın üzerinden geçer. Renk değiştirir ve altın renginde parlamaya başlar. Çocuk üç, sevinçle. Sarı araba havalandı. Ne harika. Bölüm dört, Son Savaş ve Sürpriz, dört otuz ila altı. Yarışın sonuna yaklaşırken, yeşil doğa dostu araba, doğa engelleriyle dolu bir bölgeye gelir.
Yeşil araba, doğa dostu özellikleri sayesinde bu engelleri aşabilir. Ama dikkat! Önünde bir çamur birikintisi var. Yeşil araba, çamur birikintisine yaklaşır ve aniden çiçekler açarak çamuru temizler. Renk değiştirir ve canlı bir yeşil tonuna bürünerek hızlanır. Çocuk dört, şaşkınlıkla. Yeşil araba çiçek açtırdı. Bu harika. Bölüm beş, yarışın kazananı, altı ila yedi. Son düzlüğe gelindiğinde, tüm arabalar hızla ilerliyor. Sonunda, tüm arabalar birlikte finiş çizgisine gelir. Ve işte, tüm arabalar finiş çizgisine eşit şekilde ulaştı. Bugün kazanan yok. Çünkü hepimiz birlikte eğlendik. Renkli arabalarımızın her biri, kendi yetenekleriyle yarışta harika bir performans sergiledi. Çocuklar birbirini tebrik ederken, renkli balonlar havaya fırlatılır. Sunucu, gülümseyerek, unutmayın, önemli olan yarışın kendisi ve arkadaşlık. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere, hoşça kalın. Neşeli müzik çalar ve ekran kararmadan önce Renkli Arabalar Yarışı yazısı belirir.